Ay nasıl bayılttın lan sen beni?
Nasıl vuruyor ya?
Aha.
Ya bir git ya.
Bu adam izliyor mu? Ne yapıyor?
Biliyor musun? Selçuk abiye vuruyor ya, bana da geldi.
Hacı iki mermiye düştüm ya. Böyle bir şey yok ama ya.
Ben de öyle. Bana da vurdu ya. Çok fena vurdu. Kim de yok?
Çek elini kolunu. Tamam ya da çekmesen de olur.
Adam var mı?
Dur ya, ne yaptım ben ya?
I need a backpack.
Başım.
Adam var mı?
Ya görmedim ama şimdi bir an öyle sorunca emin de olamadım.
Watch out!
Ay bak.
<laughs> Nerede? <laughs> Bu iyiydi.
Bir yerden sıksa göremedim kaçarken. Ağaçta binada.
Evin içinde.
Marked a location.
Yanımda bir
Havada bayıldı. Adam harbi havada
gelmiş de buraya pusmuş yere ya yatmış.
Adam, adam harbiden T H Y havada öldü.
Bu içeride hala biri var.
Evet var var.
Hangi içeride?
Şurada.
Bayağı yedi ben.
Öldü. Bak.
Yok yok yok. Adam hala orada. Kulede. Yukarı çatıya çıkıyor muhtemelen. Evet
Marked a
Bak şurada
çıktı.
location.
en alt kattaydı.
Çatıda. Yok yok çatıda adam ya. Sesimi duyan var mı?
Evet.
Hayır, şu kız bir aklımı aldı, yatmış buraya.
Kız mı? Hangi kız?
Ha, burada Nisa.
Hmm. T H Y vardı bir tane. Havada vurdum onu. Çok komik oldu. Adı da T H Y olmuş.
<laughs> Adıyla yaşadı. Şey, adıyla öldü.
Aynen.
Molotof atıyor.
Kim attı onu? Ne oldu? Aa öldü. Öldü değil mi?
Hı hı.
Ya baygın oldu.
Benim
Baygı, bayılttığınızı öldürdüm.
bayılttı. Ben bayıltmışım o zaman. Kill bana geldi.
Tamam. Adam çatıda. Enerji içiyor. Afiyet olsun kardeş.
Yapmayın bana. Rank kasıyorum. Vur bana.
Ah.
Öldü.
Burada adam var bende.
Hadi ben dur annem dur. Hı, tamam tamam.
O rank falan kasıyor da. Harbiden. Şaka mı?
Biri geliyor.
Bu sefer Bizon'la oynayacağım. Değiştirme.
Bende de yok. Bir tane kitim var.
Aa bu ne? Kim attı la bu yüz seksen tane?
Marked a location.
Önümüzden önümüzde mermi izi var.
Adam var orada.
Gördüm adamı. Galiba. Ama emin değilim. Ha gördüm gördüm.
Watch out!
Burada burada.
Kayada bir tanesi. Çok güzel kafa yedi. Ay nasıl bayılttın lan sen beni? <clears throat> Aa bu araba ikisi. Bunu vurun. Bunun kıyafeti güzel bu. Bunun kıyafeti güzel.
Neredesin Emre sen?
Yolun karşısındayım abi.
Emre'ye geçiyorum.
Geç geç.
Onlar basıldılar.
Aa beni başkası vuruyor ya.
Aha.
Ya bir git ya.
Bu adam izliyor mu ne yapıyor?
Ne biliyor musun? Selçuk abi ya vuruyor ya bana da geldi.
Hacı iki mermiye düştüm ya. Böyle bir şey yok ama ya.
Vallahi şimdi tarafa.
Ben de bana da vurdu ya. Çok fena vurdu. Kim de yok. Çıkamıyorum.
Vallahi yapacak bir şey yok. Geçeceğim.
Emre şu tarafa
Gidiyorum.
Marked a location.
geçebiliyor musun?
Canım çok az abi, biter. Ben oraya gidemem.
Geldim. Ay. Geldim geldim.
Şurada adam.
Abi gel. Abi gel buraya.
Adam adam rushlıyor. Adam rushlıyor. Kraliçe adam geliyor. Kraliçe adam geliyor.
Burada burada burada.
Marked a location.
Ya iptale basamadım ki.
Çıkamıyorum ki, vuruyor.
Çaktırma.
Nereden vuruyor?
Gelmeyecek.
Anlamadım.
Gelmeyecek. Gelmeyecek.
Kitin var mı?
Var. Duvar dibinde.
Evin içinde
Onu vurun lütfen.
Bak aklını alacağım onu şimdi.
Ay ağzına ya.
Helal.
Vurdunuz mu?
Kaldır seri.
Çıkma. Çıkma.
Arkadaşları geliyor.
Değil de.
Yani hemen kızım
Arkada arkadaşları vardı.
Tamam.
Aha öldü. <laughs> Bebeğim.
Bitirdin mi?
Şunu bitirdim şuradaki.
Düştükten, düştükten sonra da ateş etmeye devam ediyordu. Fark ettin mi?
Evet fark ettim. Bana diyorsan eğer. Bana dedin değil mi?
Hmm.
Evet ya, o hayvan gibi sıkıyor. Ama ben vurdum önce.
Adamlar bitti mi?
Bitti ya. Ölecekti. Adam rushladı çünkü direkt. Burada.
üç x lazım olan var mı?
Yok. He. Aha sıkıyorlar. Burada kırık. Yelek.
Herhalde.
Neredeler ya?
Lan bayıldıktan sonra bir mermi tutturamadım ha. Kaya arkası.
Bu nasıl bir sıkma şekli baba? Gidek mi? Emre gitti zaten.
Aynen.
Drop düşüyor buraya.
Adam ya solumuzdan gelmeseler bari. Çok açıkta koşuyor. O gerçek miydi?
Hmm, bilmiyorum ama bot olabilir.
O kasıyor, geliyorlar. Şu eve atabilirsem kendime.
Evet arkamız arabayla geldiler.
Evet. Eve çıktı.
İki kişilerdi.
Evet.
Biri baygın.
Rushlıyorum.
Dur dur. Yakıt patlayacak dur. Heh. Molotof gelmiş üstüne.
Bir daha. Bir daha çık. Çık. Atladı adam. Öldü. Hayır, işte bunu vuracaktım ben işte. Tamam vurdum. Çok iyi oldu. <laughs> Adamın adını gördün mü?
Evet, elveda Kerem.
Di dedi ve gitti. Evet oradan.
Villada.
Al, veri- vereyim mi altı x'i? Ben dört x'i kullanırım.
Yok yok.
Onu.
Yok yok yok. Ben sekiz buldum şimdi. Adamlar sekiz var. Bu adamın leşi nerede ya Kerem? Kayboldu bu adam. Leş. Emre bayağı ilerlemişsin.
Yani villadan ses geldi, oraya doğru gidiyor. Ama villanın üstü.
Aynen.
Evet aldım.
Ve gerçek.
Ama Oo ka- kar sıktı.
Karla sıkıyor biri.
Şu tarafta bir yerde.
Düşman görüldü.
Şu kaya.
Düşman görüldü.
Tamam ben de o. Gösterirse eğer.
Fatma onun adı.
Ay ne öldü.
Aa şu adam da şurada. Diğeri de şurada.
Düşman görüldü.
Zıplaya zıplaya geliyor.
Düşman görüldü.
Sağa doğru açılıyor.
altı x var bunda, lazım mı?
Baydım. Yok yok kırk sekiz x iyi. Alıştım sekiz. E adam kalmadı piyasada. Adam bırakmadınız piyasada. Hatta üç x'in yerine de altı x alayım. Tek şey alayım. altı x alayım yani. E üçünüze üçümüz. Hadi bakalım. Kal kapışalım.
Bence şu tepeyi mi alsak ki?
Oğlum bu alana üç kişi birbirimizi nasıl bulacağız lan?
Villaya direkt girmeyelim.
Bunlar villada değilse işimiz zor.
Alan çok mu büyük? Oo. Gel kraliçe gel, açılma fazla. Beraber takılalım.
Arkaya iki tane drop atmış hemen.
Düşman görüldü.
O tarafa doğru.
Villanın arkası.
O tarafa doğru gidebiliriz.
Arabanın önüne çık, öyle götürüp sıkıştırıyor.
Zıpla.
Dur biraz geride durayım. Şurada.
Zıpla.
Ha oldu.
Aha adam.
Ay.
Adam.
Düşman görüldü.
Orada mı?
Hmm, şu ağaç.
Düşman görüldü.
Sis attı.
Bak görüntüyü nereden geldi?
Bomba. Kim attı bombayı?
Ben o.
Solda. Dükkanın arkası bak.
Solda.
Neyin arkası?
Şurada.
Marked a location.
Şurada.
Aa burada adam galiba. Buradan sesler geliyor. Ayak sesi.
Ne ara geçmiş o oraya?
Hmm.
Neredeyim?
Tamamen en arkadan, tamamen en arkadan dolaşmış o zaman o.
Işınlanmış.
Soldan dolaşmış, soldan.